Selamlar dostlarım, yepyeni video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine e, güzel bir video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, merak edilen bir soruyu yanıtlayacağım. E, biliyorsunuz sınavlarla ilgili bir açıklama geldi ve bu sınavlar iptal edildi mi? Eğer edildiyse e, kesin bir açıklama var mı? Bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, M E B'in kendi sayfasındayız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi sayfasındayız. Burada en son yapılan bir açıklama da gördüğünüz gibi burada. E, <clears throat> okuyayım ben istiyorsanız ilk başta. Covid on dokuz salgını tedbirleri kapsamında uzaktan eğitim süreci, okullardaki sınavlar ve yarı yıl tatili takvimi ile ilgili bakanlığımız tarafından bazı düzenlemeler yapılmıştır. Buna göre ilkokullarda sınav yapılmayacak, karne notları ders etkinliklerine katılım puanı ile belirlenecektir. Ortaokul ve liselere birinci döneme ait bir, bir yazılı uygulama puanları ve performans notları üzerinden ölçme ve değerlendirme yapılacaktır. Sınav notu bulunmayan şubelerin sınavları ortaokul ortamında ve sosyal mesafe, hijyen tedbirlerine uygun olarak seyretilmiş gruplar halinde gerçekleştirilecektir. Bu ne demek arkadaşlar? Siz mesela birinci yazılı olduysanız e, siz bir daha girmeyeceksiniz ama birinci yazılı olmayanlar okullar da vardı biliyorsunuz. Onlar girecek. Mazeret sınavı denen o arkadaşlar. Yani birinci yazılı olduysanız e, rahatlayabilirsiniz. E, ama daha olmadıysanız onu da yapacaklar, haberiniz olsun. İller arası hareketliliğin azalması, azaltılmasını amacıyla sadece orta öğretim öğrencileri kendi isteklerine bağlı olarak yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi Pazartesi gününe kadar velilerin okul yönetimine başvurması halinde öğrenim gördükleri ve okul ile aynı okul türünde olması kaydıyla o tarih itibariyle bulundukları illerde sınavlara katılabileceklerdir. Ee, sınavlara katılabileceklerdir. Bu gördüğünüz gibi yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi Pazartesi gününe kadar velilerin okul yönetimine başvurması halinde e, sınavlara katılabileceklerdir. İlkokul, ortaokul ve liselerde uzaktan eğitim. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ilk döneminin tamamlanacağı yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir Cuma gününe kadar devam edecektir. Ee, ilk bakın ne diyor arkadaşlar? İlk dönemimiz yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir Cuma gününe kadar devam edecektir. Yani şöyle diyelim.
yirmi iki Ocak'ta, yani şu anlık aa, bakayım hemen. Bugün yirmi yedi Aralık arkadaşlar, pazar günü yirmi iki Ocak'ta ee, bu sizi e, tatil olacak. Yani birinci dönem bitecek. E, büyük ihtimal yirmi beş Ocak galiba pazar, yok bir saniye, on beş Şubat. Şu gitsin. on beş Şubat'ta pazartesi günde başlayacak arkadaşlar. yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir tarihine itibaren karne dağıtımları eğitim kurumu yönetimlerince farklı gün ve zaman dilimleri yayılarak yoğunluk oluşturmayacak şekilde planlanacaktır. yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir pazartesi günü başlayacak geri tatil süresini ikinci dönemde bir haftalık ara tatil süresi de eklenmiştir. Yani hani biz e, farklı bir tatil yapacaktık biliyorsunuz. Bu tatil yapacağımız şey e, buna eklendi, onu diyelim. Yani hani bizim bir Kasım ayında yok, yok Ocak, Şubat, Mart galiba ya da Nisan ayında bir, bir haftalık tatilimizi de buna eklediler. Yani iki haftalık olan şeyimiz üç hafta olacak. Aramız üç hafta olacak. O zaman da tatil olmayacak. E, yirmi beş iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılının ikinci dönemi on beş Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi günü başlayacaktır dediğimiz gibi arkadaşlar. Buna bir ekleme, karneleri verilecek diyorlar ama galiba benim bildiğim habere göre arkadaşlar karnelerde kağıt olarak basılmayacak. Çokluk olmasın, önlemler olsun diye bunlar basılmayacağı için de dolayısıyla karneler verilmeyecek diye biliyorum. Sadece e, notlarımızı görebileceğiz. E, performansa etkileyecek, performans belirleyecek diye ben biliyorum. E, performansa göre hareket edeceğiz. O yüzden e, performansla derslere katılım, ödev yapılımı olduğu için bence dikkat edin. E, performans ödevleri verenleri yaparsınız ama öbür türlüsü birazcık daha zor olur. E, başka bir de şunu diyeyim arkadaşlar. E, siz e, yine de şey yapmayın çünkü milli eğitimin ne olacağı belli olmaz. Ama yani ne karar vereceği belli olmayacağı için. Ama e, ben size şunu söyleyeyim. Korona bu şekilde gittiği zaman e, bunun şeyi olmayacak. Yani bu, bu, bu şekilde, bu süreç bu şekilde devam edeceği için de e, süreç bu şekilde devam ettikçe de okullar açılmayacak ve bu şekilde performans notuna bağlı olacak. Ben birinci yazılılara girdim. O yüzden bir tık daha rahatım. Ama yine de e, birinci mazeret yazıları yapacaklar ilk. Onlar da girmeyenlere. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım aklınızdaki soruları yanıtlayabilmişimdir. Kısa bir video yaptım. beş altı dakikalık video oldu. Kusura bakmayın diyorum. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Bilgilendirme olsun dedim. Bu da güzel bilgilendirme videomuz olsun dedim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.